water really means to live like golden Yeah we're golden, baby girl we're golden Bakıldı şeyler var ya Kal verdi abi kal ne ya bütün süper enderleri tek tek veriyor ya Abi 3 tane kal Oo Leon çıktı lan Oha Leon çıktı lo no! Oha Sen ciddi olamazsın bir dakika Abi çocuğa Leon çıkarttım Leon Yo. Çocuğa Leon çıkarttım lan. Çocuk ama Leon istemiyordu. Scrow istiyordu. Oğlum. Lütfen bak arkadaşlar. Lütfen efsanevi çıkarınca tepkilere beni de koyarsanız sevinirim. Neyse. Leon çıkardım lan. Karakter daha diyecektim. Spike geldi ya. Abi süper ya. Abi efsanevi çıkardık ya. Hiç beklemiyordum yemin ederim ya ha. Abi. Nita. Aha. Oha. Crow geldi ya. Efsanevi geldi inanamıyorum yani. Bu kadar çabuk inanamıyorum ben de. Efsanevi savaştı geldi. Crow Kurov... Şimdi inanamıyorum yani. A few moments later. Neyse devam. Aha. Oha. Ne oluyor ya? <laughs> Şaka mı? Arkadaşlar inanamıyorum. İki tane efsanevi geldi ya. Arkadaşlar ikinci efsanevi bir günde iki efsanevi çıkardım. İnanamıyorum. One minute thirty seconds later. Day Aha. Aha. Bir tane de pam çıktı. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar. Benim şu anda şoktayım yani. Ay ben şok. Bir tane büyük atsam yine. Leon'a 40 geldi. Aha. Leon'a. Aha. Aha vallahi geldi. Piper geldi. Arkadaşlar. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Süper bizi sevmiyor. Karakter vermiyor yani. İşte tara veriyor be. Yemin ederim tara veriyor be. Yes be. Arkadaşlar göstermiş gibi gösterdim sonunda. İşe ee, iş yaradı bunların taktiği. Sonunda bir tane gizemli savaşçım oldu. Ve bu, bu taktiği gösterenlere çok teşekkür ediyorum. <laughs> Mortis verdi yemin ederim Mortis verdi. Abi bu ne?

Bastık. Bakıyoruz. Üç yazı güzel. Çıkma olasılığı var. Bir tane daha bastık. Hadi abi. Ne olur. Ne olur. Süpersel. Oo. Oh. Bu ne? Abi kral çıktı. Kral çıktı. Lan kral çıktı. Lan oha. Oha. Lan efsanevi çıktı. Lan <laughs> Abi kuru çıktı. Öyle geliyor abi bana. Abi bilmiyorum. Harbi mi diyorsun lan? Harbi mi diyorsun lan? Abi gençler böyle video yapanlar falan var. Efsane çıkınca tepki koyun bunu. Lan rozar ararken Leon çıkardı. Abi dur özel bir şey yapayım da videolara. <laughs> <laughs> Harbiden süpersel. Çok teşekkür ederim lan sana. पाटी अब